Merhaba arkadaşlar, ben oyun ustası. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda futbol oynuyoruz. Geçen video çok izlenmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenir, video hoşunuza giderse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya başlayalım. Maça gir diyelim. Benim de Türkçem <laughs> bozuk ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Portekiz'de oğlum, ne garip grup isimler lan. Hiç adam gibi isim yok ya. Bir dakika. Beyaz şey alacağım ki beyaz olsun. Güzel. Ha, o da beyazmış lan. Neyse. Kırmızıyı alalım. Maça ileri diyelim. İleri diyelim. Sesini alalım. Sadece benim konuşmalarımı duyun. Hadi bakalım. Portekiz'de adını söyleyemedim takımına maç yapacağız. Hadi başlayalım. Top onlarda. Bir gel. Ay. Neyse hadi topu aldık. Güzel. Şuraya pas. Şuradan şuraya pas. Şuradan şuraya pas. Yanlış yaptık. Neyse halledeceğiz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hayır. Hayır ben böyle. O topu kestik. İyi. Hadi be, hadi. Alın şu topu. Topu kaptırdık. Neyse hallederiz. Oyunu kastırmasana lan. Top uzaklaştı, güzel.
Topu gene kaptırdık. Hay ben böyle şansa sokayım. Hay gene lan. Neyse halledeceğiz, bir şey yok. Kaleci kaptı. Güzel. Senin ben elini ayağına sokayım o oyun ustası. Sen oyun ustası değil, bir malsın. Ustası. Hadi be. Şu top artık. Hadi. Oo, gole bak, gole bak, gol sevinci.
Rakibin golü. Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Oo, gole bakın lan, gole bakın.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Uuu, yedin. Afiyet olsun. Neyse.
Ve ilk devre tamamlandı. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz.
Devreyi tamamlamak da harika oldu.
Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir.
Oyun planı.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun? İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Ya hocam bir sen bir dur. Bakalım neyi değiştirebiliriz. Bakalım bunu ortaya koyabilecek miyiz, koymayacak mıyız? Koyabilirsek harika olur. Yok lan, koyamadık. Bir dakika. Bunda 89'du. Bunda da kötü. Neyse kalsın böyle. İleri diyelim. Azıcık ses vereceğim. Tamam. Pas.
İkinci yarıya Santra ile başlıyoruz.
Pas. Pas. Pas.
Portekiz güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansı Kylian
Hayır ben böyle
direğe takılıyor.
şansına tüküreyim.
Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz. Bir şey yok.
İlerlemeye devam ediyor.
Hayır, hayır, hayır.
Sağa oynuyor. Denemek istiyor.
Oynayamayacak.
Belli ki risk alacak havada değil.
Hı.
Rafinha topla buluştu. Ricky golünü attı. Devamını arıyor. Portekiz tek farklı önde. Rafinha.
Hadi be. Ne oldu, vuramadık.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var.
Neyse, halledeceğiz.
Mbappe!
Mbappe, senin ayağına tüküreyim Mbappe.
Ve tehlike gelmeden geçiyor. Olmadı.
Kendi elime de tüküreyim.
Bu anı unutamayacak.
Kendi elime de tüküreyim. Hadi bakalım. Hadi oğlum, hadi. Yapacağız, yapacağız. Hadi Orkun. Yaparsın. O güzel.
Kylian Mbappe aldı topu.
Hadi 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 hadi.
Başarılı hakimiyet.
Şunu atlattık. Güzel.
Şut deniyor.
Hayır, ben böyle işin.
Bir deneme. Yani mesafeyi düşününce pek de sayılmaz. Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Kontratak bir göstergesi olabilir.
Pekala. Madem bunun olmuyor, orta sahaya daha iyi bir şey koyalım. Lionel Messi'miz var burada. Ben niye bunu ortaya koymadım ki? Ben de malım ha. Ben diyorum Messi nerede? Hadi.
Jeremy Melo.
Orkun.
Ve pasa müdahale geldi. Güzel bir ilerleme yakaladı. Bitirilmesi gereken bir fırsat varsa
Ortaya havalandırmak da bir işe yaramadı. Neyse, Messi geliyor birazdan. İşte o zaman iki tane golü üst üste atacağız. Messi geliyor biraz. Orkun Kökçü.
Olmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Hadi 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 hadi, yapacağız. Yapacağız. Bir gol daha atsak aslında rahatlarız da. Al şu topu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ben ne yapıyorum? Gerizekalı. Mücadeleyi kazanacak şekilde hareket edin. Ben ne yapıyorum?
Kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Neyse yendik galiba. 90. Neyse yendik. 1-0'da olsa kazandık. Ama çok zor bir maçtı. Hadi bakalım neler gelişecek. Bir gelişmeleri kontrol edelim. Neyse arkadaşlar, videom buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.